Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler. Ne oynuyoruz oğlum?
Red ball altı.
Yok hayır, Red Ball dört.
dört.
Red Ball dört. Kaldığımız yere devam ediyoruz. En son bayağı oldu gerçi ama elli sekizinci levele geçmiştik. Artık boss'unu da göreceğiz. Şu anda ay savaşındayız. Devamını istiyorsanız sizlerden müthiş bir beğeni bekliyoruz, destek bekliyoruz. Ay bu ters falan oluyordu oğlum, bu ne? What? Aya yaptı gitti, gördün mü? Hadi ben yapacağım, ben dur. Bir dakika. Buradan yuk- yukarıya. Buradan. Oy! No! Lazer atıyordu o. Onun üzerine zıplayabiliyor muyum? Aa, tamam, o kendini öldürdü. Ee, buradan şu tarafa mı gideceğim acaba? Buradan buraya. No no no. Güm bir daha. Güm. Ne oldu çocuğum? Şimdi buradan ee, yukarıda bir şey vardı ama bilemedim onu. Süper beğeni bekliyoruz. Bak hala abone olmayan var orada, görüyorum.
Evet.
Ama abone olanlar da var.
Evet.
Cansınız. Abone olanlar harbi sese gelsiniz siz. Harbi sese geldi mi oğlum onlar?
Hı hı.
Şimdi buradan böyle diyor. Buradan buraya geçtim. Aa bir dakika, bu süreliydi. Ben unuttum gittim onu, öyle oynuyorum. Gençler sürelisini oynuyoruz, sürelisini. Hadi hadi gitti no. Al sen başla. Oo Egemen Kaan Bey. Cumhurlaps. Oy çok iyi. Vallahi benden iyisin. Hadi bakalım, en azından mevzusunu öğrenelim. Daha fazla Red Ball istiyor musunuz? Yazın yorumlara. Evet evet, Egemen Kaan güzel gidiyor. Hatırlıyor tabii buraları.
Hayır. Hayır, hayır.
Hadi bakalım Egemen Kaan Bey. Cumhurlaps. Oy çok güzel. Zıpla. Oy çok güzel. Zıpırda. Zıpırda. Şimdi burada dikkat işte. Aşağı doğru güzel. Tamam. O oradan evet. Oradan evet. Şimdi burada nasıl olacak oğlum? E orada zıplamayacaksın. Zıplamayacaksın bence. Aya! Egemen Kaan. Bakalım. Geçebilecek mi? Ondan sonra ben oynayacağım. Hop. Çuburlaps. Cızıt oldu.
Ya.
Şimdi sen yorum yapıyorsun. Aynı benim yaptığım gibi sen yorum yapacaksın. Hadi bakalım. Ya!
<laughs>
Ya ne gülüyorsun? Bir şey denemeye çalışıyorum ben burada.
Gerçekten.
Ben nasıl sen sen oynarken şey yapıyorum, koş, yorum yapıyorum böyle.
Yanlış şekilde.
Ama neden öyle oldu? Orada neden?
Çünkü çünkü yukarıya gösteriyorsa yukarıya yukarısı e, yerdir. Aşağıyı gösteriyorsa aşağıyı yerdir ama orası boştur.
Tamam da orada ne yapacağım ben?
O yüzden ölüyorsun.
Tam orada ne yapacağım peki sence?
Onlara değmeyeceksin. O yüzden atlıyorum.
E ama değmeden nasıl atlayacağım ben onun üzerinden? Her türlü atlıyor oğlum. Her türlü değiyorum ona ben. Bak şimdi.
Belki de süresiz oynarken üstünden atlayıp geçmiş.
Bak. Ay evet. Tamam dur tamam.
İşte dedim ya.
Ay buldum buldum çözdüm.
Oradan atladın. Oradan atladın.
Yes.
Ne?
What? E ne yapacağım orada?
Aa!
Orada ne yapacaktım?
Oh.
Ne yapacaktım orada anlamadım ki.
Ee, o o aşağı o aşağı gösteren o o aşağı gösteren oka gitmen lazım.
Okum, oka mı gitmem lazımdı?
Hayır. No.
Bana güveniyor musun? Babaya gaz ver çabuk. Babaya gaz ver. Sen yaparsın de. Sen bu oyunların kralısın de, prosusun de bir şeyler söyle bana çabuk.
Sen dünyanın en iyi oyuncususun.
Yes! Verdin gazı altın süre. Verdin gazı altın süre. Gördün mü? Çak. Ya ya babaya gaz verince neler oluyor? O ne oldu?
Ama tek gaz verdim yani. Benden daha pro değilse. <laughs>
<laughs> Ay çok iyi gidiyorum. Bak burayı tekte geçeyim mi?
Tekte geç. Kesin bir an ölürsün.
Yes. Uy. Beynim döndü ama şu an. Ne? Ne haya? Haya ne? Niye öyle oldu? Tamam. Buradan böyle. Tekte çok güzel gidiyordum ya. Burası böyle. Burası böyle. Aa, burası böyle de o orada ne yapacağım? Sen söyle oğlum, bana yardım etmiyorsun hiç.
Ee, ben öyle git, öyle git.
Buradan böyle.
Şimdi oraya, oraya, oraya.
Buraya. Bir dakika buraya. Buradan buraya.
Hayır.
Böyle gitmem lazım oğlum.
Hayır.
Buradan buraya.
Ha oraya, oraya, oraya.
Buraya mı?
Evet.
Buradan buraya mı?
Hatırladım.
O buradan buraya mı?
Oradan oraya.
Yes. Kapat elektriği.
Evet.
Ne yapacağım şimdi?
Şimdi o lazerlerden geçeceksin. Şimdi öyle...
Ay! Ya çok biliyorsun sen yap. Allah Allah ya, oradan akıl vermesi kolay oğlum. Maşallah. Maşallah maşallah. Orada. <laughs>
Maşallah. Oradan akıl ver sürekli. Maşallah maşallah benim oğluma.
Hadi bakalım altın sürede bitir, helal olsun diyeceğim sana. Bak şimdi cortlayacak, dikkat. Gençler nasıl cortluyor Egemen Kaan, hazır. Bakın öbeley cort bir. Cort bir orada vakit kaybetti bir sürü. Buradan da oraya gitti. Oradan o kafası çarptı. Oradan oraya zıplayamaz. Tam elektriği aldığını ne oldu ama elektriği alınca? Dur bakalım ne olmuş görelim. Oradan böyle. Oradan böyle altın süre yok. Altın süre yok. Gümüş süre olacak. Gümüş süre olacak.
Evet.
Evet gümüş süre. Ne oldu? Boss!
Boss. Ben boss'u yaparım bence.
Boss!
Çünkü kolaylaştırdılar diye hatırlıyorum e, güncelleme olarak. Gerçekten kolaylaş.
Ne, ne kolay oğlum. Hiçbir şey değişmedi ki ona. Yıllardır güncelleme yapmıyorlar.
Gerçekten yani güncelleme yaptılar.
Gerçekten mi? Gerçekten.
No, e, e, eskiden çok zordu ya.
Öyle mi diyorsun? Aa yorulmuş. Vur bir tane.
Evet yani, yani lazerler e, böyle bayağı bir değişik davranıyordu ya, sonra da zor sonra da zor geliyordu ya.
Vur bir tane. Altın sürede bitirmezsen alırım. Altın sürede bitirmezsen çok bıdı bıdı ediyorsun.
İşte o yüzden. Bak bu lazerlerde işte zorlaşıyorduk.
Altın süre.
Bak böyle geliyordu, sonra da başka bir şeyler yapıyordu ya. Direkt gidiyor.
Oğlum ama böyle de, ben hatırlamıyorum. Ben hep aynı hatırlıyorum burayı. Tamam sen doğru daha doğru hatırlıyorsun. Üç hakkı kaldı.
Ve sonra da direkt buna geliyor. O güncelleme bu.
Ay bu çok zordu.
Sen bir
Bu çok zordu. Bir tane vurdum güzel.
boing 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 boing.
Üç hakkım. Ay bir hakkım gitti.
Hmm, durmuyor değil. Bir tane daha vurdun. İki, iki, bir hakkı kaldı. Üstüne binecek. Bir hakkın kaldı. Bir hakkın kaldı altın süre.
Bak ben tam dibine.
No! Ver bana, ben oynayacağım.
Tamam.
Sen bana yön ver.
Tamam.
Ne yapacağım ona? Vuracak mıyım?
Evet.
Oy, al bir.
Böyle değişiyor yani. Buralar kolay ama üç canı kaldığında değiştiriyor.
Hop. Hop. Ay ay oy, iki kere vurdun ha. Ya nasıl yaptı onu? Al. Bir tane daha vurdum sana.
Ben olsaydı ben onda hiç can.
Ha şöyle yapacaktım, unuttum. Unuttum onu. Yoruldu. Al sana Cumhurlops. Güle güle sana. Güle güle sana lazerle.
Şimdi git.
Bir şey yapmayacağım.
Bak direkt ortada duracaksın.
Ortada duracağım.
Evet, sapıtıyordu. Evet, şöyle şöyle yön. Evet, yön bulmaya. Evet, haklısın. Evet, haklısın. Evet, haklısın. Tamam. Evet, haklısın. Haklısın, you are right. No! Ha, tamam. Bir şey yok. Hayır, üstüne zıpladım. <laughs> Saymam.
Allah Allah Allah. Çok kızdım. Dur kızmadım. <laughs> Ya neden hemen vurdum ben onu? Al. Hayır. Hayır. Daha bir tane daha. Ay. <laughs>
<laughs> Ya nasıl bir vermek?
Tamam. Tamam tamam tamam. Şöyle yapacaktım, unuttum oğlum. Şimdi oraya çarpsın. Tamam. Yorulmuş. Al sana dış.
Boing.
Hop. Nice. Yorul bir daha. Bak pro geçeceğim, pro. Hop bir daha.
Boing.
Gel üstüme. Gel üstüme. Ne oldu? Değmedim mi? Gözlükleri de çok şekilli mi oğlum?
Evet.
Gözlere bak nasıl dönüyor gözleri. Nice. Lazerler gelecek. Hatırladım oğlum, lazerler ikili ikili böyle gidiyordu geliyordu falan böyle.
Evet. Ama şimdi de
Evet evet kolaylaşmış orası. Herkes çakılıyor diyor orada.
giriyor.
Ama biz burada da çakılmıyoruz. Ama burası çok zor. Burada bir patern yok. Patern. Biliyor musun patern ne? Bak üstüne gidiyorum ister istemez. Al bakayım.
Ya hayır ya. No ya. Oğlum çok zor orası ya.
Hadi yaparsın sen, ben sana güveniyorum. Sen var ya bu oyunların prosusun. Sen üç yaşından beri oynuyorsun bu oyunları be. beş senedir oynuyorsun bu oyunları. Sen gözün kapalı yaparsın. Senin adın Egemen Kaan Mustan. Maşallah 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 maşallah.
Ya kafam karıştı.
Maş.
Kafam karıştı.
Maş. Geliyor geliyor, yiyecek seni.
Eh.
Bir de kolay yerinde yani. En kolay yerinde.
Ya kafam karıştı.
Hangisi karıştı kafanın? Burası mı karıştı?
Evet. Tamamı.
<laughs> Tamamı mı karıştı?
Evet.
Böyle mi karıştı?
Yapma.
Evet hadi bakalım ne oldu? Güle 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 Egemen Kaan. Bir hak daha veriyorum. Bir hak daha veriyorum. Gençler bunun boss'u çok zor.
Red ball. Kırmızı bir top red ball. Oynuyoruz hop hop. Aa, hatırladım şarkısını ya.
Biz yapmıştık. Güzel. Hiç ölmemen lazım. Hiç ölme oğlum. Please. Please. Çok güzel. Bir de yukarıda yapacaksın aynısını. Bum, bir tane daha. Üç hakkı kaldı. Lazerler geliyor.
Lazerler kolay.
Lazerler çok easy.
Şöyle, şöyle hiç yürümesem bile
Evet şimdi burası. Ay çok gıcık.
burası gerçekten çok
Bence Egemen Kaan bunu yapar.
Doing, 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 doing.
Güzel. Vur.
Git.
Çok güzel.
Git başımdan be. Git.
Çok güzel.
Git ya.
Son hakkı.
İstesem yüzüne bir yumruk atardım, ölmüş olurdu.
Ay yor. Son hakkı.
Git, git, git.
Yorul. No, yorulmadı.
Ya nasıl yorum? Ya tam bir...
Evet oğlum ya. Tamam ben oynayayım, ver bir tane de.
Ya.
Dur bir tane de ben oynayayım. Sen babaya öğret, tamam mı? Şimdi gel bakalım, üstüme gel. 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 Gel, öyle mi geliyorsun?
Şimdi burada bilmem ben.
Hayır. Ama bir ya hayır ya hep.
Vurdu ya, çok vurdu ya. Ha, ha, ha.
No. Üstüne üstüne zıplıyor Red Ball ya. Ba- başka bir yere gitmiyor yani. Hayır. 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 <laughs> Al. Sen öyle diye ben bilerek öldüm. Evet. Egemen Kaan'ı izliyoruz yine. Allah'ım ya Rabbim. Çıldırtan bölümler. Çıldırtan bölümler. Zaten biz burayı...
Ben bunu eskiden de hatırlıyordum. Bu deli gibi zordu. Bir saat falan sürüyordu.
Evet oğlum ya, biz bunu bir saat oynamıştık.
İki bir saat falan sürüyordu.
Bir de zaten biz bunu yendiğimiz zaman otomatik olarak altın sürede bitirmiş olacağız. Hadi bakalım babam, sana güveniyorum oğlum. Sıfır hatayla bitir. Biraz önceki çok iyiydi bence. Gençler süper beğeni bekliyoruz sizden. Egemen Kaan'a gaz verin. Like atın.
Like atın, abone olun, o zili de çalın benim için lütfen ya.
Çok güzel.
Bu şey bir gitsin zaten. Hani beyni bile yok.
Çok güzel.
Bak şimdi gitti bu. Gitti bu. Gitti.
Ay ay ay, iki kere gitti.
Gitti. Gitti. Gitti. Gitti. Gitti diyorum. Gitti diyorum. Gitti diyorum. Gitti diyorum. Git artık.
Yes! Yes, like atın, like. Like atın, like. Geçtik. Geçtik, boss'u geçtik. Nice. Dur oğlum, nereye geldin sen? Mağaralara mı geçeceğiz?
Evet.
Güzel. altmış bir tıkla bakayım. Trabzon'a selam.
Oy.
Bu arada hangi şehirlerden, hangi, hatta hangi ülkelerden izliyorsunuz bizi? Yorumlara yazın olur mu gençler? Yorumlarınızı okuyoruz. Egemen Kaan tebrik ediyorum orada. Vallahi aferin oğlum. Ben hayatta yapamazdım orayı ya.
Play'de bakalım. Mağaralara giriş yapalım. Tamam, bir nefes al.
Evet, altmış birinci bölüm.
Gidiyorum ben.
Giriş yapmış olalım.
E neden birazcık hızlı hissediyorum?
Süreli olduğunu unutmayalım. Süreli olduğunu unutmayalım please. Süreli olduğunu unutmayalım.
Neden kendimi birazcık daha da hızlı hissediyorum?
Mağaralar. Niye hakikaten hızlı gibi?
Onu unuttum orada olduğunu.
Tamam. Hızlı gidiyoruz sanki değil mi hakikaten?
Evet.
Ya nasıl?
Ü üst.
How? How? How how how? No, güzel. İlla ona vuracaksın. Zaman kaybediyorsun. Gitti gitti, altın süre gitti. Manası yok, manası. Ve ve gitti altın süre, ver.
Ben gidiyorum, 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 gidiyorum.
Ben anlamam, altın süre. Altın süre ver. Altın süre ver. Aa, süre önemli oğlum, ver. Altın sürede bitireceğiz burayı. Ya, yapamazsan bir daha.
Öf.
Yapamazsak bir daha. Sabır.
Ve aylar.
Sabır. Peki. Dikkat.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum sanki. Evet. Değme. Çekilin. Evet, ne açıldı? Sakın, çok güzel. Şurası açıldı. Yes, altın süre.
altmış iki.
Yes. Bomba. Bombacı. Ay. Değdi. Burası ne yapıyorduk hatırlamıyorum ki. Hayır. No no no. No no no, güzel.
Bir videoda bunu hızlıca geçseydik ve direkt son boss'a gelseydik.
Ay. Evet, o da olurdu.
Le Legend olurdu.
Ama Legend olurdu. Ay! Son anda gördüm. Çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. Orayı öğrendim. Buradan buraya zıpla. Şimdi burada çok dikkatli olmam lazım. Çok iyiyim. No! Nasıl becerdim? Nasıl becerdim? Başardımla becerdim karıştı. Baş, becerdim oldum. Tamam. Dikkat. Aa, çok kızdılar. Bombacı mülayimler geldi. Yine bombacı mülayimler. Bıktım ben bu bombacı mülayimlerden.
Ben burada ben burada bunların ikisini de kırmızı, ikisini de patlatmıştım kolayca.
Ya işte burasını burada... Ay! Yanlış yaptım. No. Sonra buna vurdum, tamam mı? Sonra altını alıp sola girdim. Ay, bu ne? Aa, orada tikenler varmış. Al sen oyna. Ama neden öyle oldu? Kapı açıldı bir yerde. Nerede açıldı? Kapı nerede? Ay, tekrar aşağı inmem lazım. Doğru inmişim ilkinde. Şu altın yer açılıyor. Oh no. Çok iyi. Orada vakit kaybetme oğlum hiç. Güzel. Olmaz olmaz, orada tepedeki tikenleri görmezsen ölersin. Egemen Kaan yanarsa video biter.
Ama hep öyle dediğiniz esaleme geçiyorum, sonra da hemen de ölüyorum. Sonra da bitiyor.
Ben bilmem. Evet, çok güzel gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun bence, yapabilirsin. Evet. Yes! No! No salise!
Ya oyun bug'lı ya.
<laughs>
Oyun bug'lı.
Tamam dur, buradan mı seçiyorduk tekrar? Çok küçük bir zamanlama hatasıyla bak. Şurada biraz vakit kaybettin.
Hayır, çok küçük bir zaman hatası bile yoktu.
Bak evet oğlum, tamam. Kabul etmen için göstereceğim sana. Kabul etmen için. Tamam mı? Hazır mısın bak. Şurada bile zaman kaybetsen gitti. Bak şimdi altın süre. Hop. Yay! Tebrik et babayı. Tebrik et babayı. Pekala. <laughs> Canım mı sıkıldı ben kazanınca? Ama oğlum olur mu? Başkası da kazandığı zaman onu tebrik etmen lazım baba. Ben sen kazandığın zaman nasıl tebrik ediyorum sana? Aferin oğlum diyorum.
Ama ben altın sürede geçmiştim. Oyun bug'lı.
Evet ama hayır oyun bug, hayır o hayır oyun bug'lı değil.
Oyun gerçekten bug'lı. Bug'lı. Bug'lı gerçekten.
Hayır oğlum bak, çok az süre kalmıştım. Böyle milisaniyede onu algıladı. Yani çok az, orada birazcık azıcık bir yerde bir yanlışlıkla havada bile böyle asılı kalsan, anladın mı? Algılıyor oyun oyunu babam. Tebrik et babayı çabuk. Tebrik et, güzelce tebrik et. Güzelce, hayır öyle değil. Öyle değil, güzelce içinden gelerek tebrik et oğlum.
Aferin işte benim oğlum be, çak. İşte bu. Siz de sevgili çocuklar, sevgili gençler, eğer bir şeyi siz çok iyi yapamıyorsanız ama yanınıza bir arkadaşınız daha iyi yapıyorsa mutlaka onu tebrik edin. Olur mu? Bu sizin büyüklüğünüzü gösterir. Sizi seviyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve Sesegel Çocuk kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak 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 bak. Sevgiyle kal.
Sevgiyle kalın. Hayır, bu sefer kaçamazsın. Bu sefer kaçamazsın. Gel buraya. Hayır, hayır. Kaçama, kaçama, gıdıklayacağım.
Dur bir, bir soru soracağım.
Gıdık. Ay telefonum düşüyor.
Bir soru soracağım. Soru soracağım.
Sor, sor, çabuk sor.
Ee.
Ha, zaman kazanmaya çalışıyorsun bence.
<laughs>
Gıdı gıdı gıdı.
Hayır, hayır.
Tamam, ne?
Tişörtünde Red Ball sıfır run diyor ya. Ben de burada Red Ball sıfır run.
Evet. Ya kandırdın beni ya. <laughs> Ne kandırdın beni ya.